Merhaba arkadaşlar. Bugün size Steam'de ücretsiz olarak yayınlanan Scavengers oyunu tanıtacağım. Oyun şu anda Steam'de ücretsiz bir şekilde erken erişim kategorisinde yer almakta. Unreal Engine ile yapılmış. Gerçekten kaliteli işler çıkıyor bu arada. Bayağı üst üste Unreal Engine ile yapılan güzel oyunlar çıkmaya başladı. Bu oyunda onlara dahil bir oyun. Oyunda o kadar çok anlatılacak şey var ki yani bu video muhtemelen sığmayacak ama size elimden geldiği kadar anlatacağım. Sırasıyla size karakter seçtiriyor burada. Yani siz direkt seçemiyorsunuz ne yazık ki. Mesela şu anda bizde sadece 3 adet karakter açılı. Yani biz bundan bir tanesini seçebiliyoruz. Yani belki de istediğimiz karakteri seçemeyeceğiz.
Don't worry, medkit's at the ready. Well, you know it's gonna be a good team now.
İlk karakterin isminin Tarık olmasına bakmayın. Aslında İngilizce olarak Turik. Ama Türkçe isimmiş gibi duruyor. Temelinde yine bir Battle Royale oyunu yatıyor. Fakat tam anlamıyla öyle değil. Biraz karışık. Oyunda ilerledikçe size anlatacağım. Oyunda karşılaştığım en büyük sorun şu anda optimasyon sorunu. Ama umarım yakın tarihte çözülür. Evet, sağ üst köşede gördüğünüz gibi 13 yazısını görüyorsunuz.
Time to head out. You were made for this.
13 takım, yani 13 adet takım var şu anda bu haritada. Her takım 3 kişiden oluşuyor. Birinci, ikinci, üçüncü yazısı yine sağ köşede olan, sağ üst köşede olan, 1, 2, 3 olan kısımda database'ler. Yerden topladığımız database'ler. Yani görev yapıyoruz. Küçük küçük görevler yapıyoruz oyun içinde.
I'm thinking this way.
Bu database'leri topluyoruz veya yapay zeka öldürüyoruz.
This feels good to me, huh?
Yani PvE içerikte aynı zamanda. Zombileri öldürüyoruz. Bunlardan da yine database'ler topluyoruz. Bu database'lerle oyun sonunda bunlarla beraber yeni karakter alabiliyoruz.
You're in the eye of a storm. Don't get caught in it.
Oyun içinde yine bir level sistemi var. Aşağıda gördüğünüz bir rakamın. Yani bir levelim şu anda. Ve her levelde bir adet up yapabiliyorum. Ekstra. Her karakterin yine kendine ait özellikleri olduğu gibi, bir yeteneği olduğu gibi kullandığı silah da var.
If you're going to collect useful data, you need to move quickly before the environment turns on you.
Benim kullandığım karakter Tarık, yani Turik, Sniper.
Other teams of explorers are undergoing the same mission.
Fakat oyunda başlangıcında bize sniper vermiyor.
The team with the most data will win a special reward.
Bu sniper nereden gelecek diye sorarsanız ikinci levele girdiğim zaman crafting yapacağız.
So get out there and shoot first.
Üzerimizde seçtiğimiz bir silah, herhangi bir silah otomatik sniper'a dönüşecek veya hangi karakteri seçtiyseniz ona ait özel olan silah dönüşecek.
I should tell you that you're not the only team of explorers on the ground. For motivational purposes, I'll be rewarding whichever team harvests the most data. The environment changes rapidly, so you should move quickly.
Aşağıda yapay zekalar dolaşıyor. Yapay zekalar yine PUBG'den bildiğiniz gibi aynı oyun motoru olduğu için oradakiler ne kadar komik bir şekilde ateş ediyorlarsa, yani zor değillerse, burada da aynı şekilde, fakat çok vuruyorlar. Hani saçma vuruyorlar ama çok vuruyorlar. 10 tane de 2-3 tane tuttursalar bile normal bir adamla karşılaşmışsınız gibi, yani online bir oyuncuyla karşılaşmışsınız gibi damage alıyorsunuz, hasar alıyorsunuz. Bu yüzden çok tedbirli oynamak zorundasınız. Database'ler düşüyor zaten yere.
Throwing grenade.
Gotta reload. Outlander dusted.
Oyun başlangıçta bu gördüğünüz 13 grubu farklı farklı yerlerde başlatıyor otomatik olarak. Yani PUBG'deki gibi herhangi bir yerden atlayıp biz seçim yapmıyoruz.
Look out the Outlander.
Hepimizin belli bir mekanı var fakat bazı oyuncular özellikle hızlı bir şekilde crafting'ini yapıp alanlarımıza geliyor. Yani sürekli tetikte olmak zorundasınız. Ve yapay zekalarla gerçek, yani online oyuncular birbirlerine çok benziyor karakter olarak da. Mesela bu oyun şeyler gibi, yapay zekalar gibi. Bazen karıştırabiliyorsunuz. Yani bu yapay zekadır. Yani ben bununla T'yi alayım, bunu komik bir şekilde öldüreyim gibi derken sizi alt edebiliyorlar.
Overseer's done so.
Çok tedbirli olmak zorundasınız.
Evet, şu anda 2 level oldu.
Crafting schematics through your keeper.
Sniper'ımızı alıyoruz şu anda.
Time to build my long striker.
Ben yakın dövüş silahımı sniper'a çevirdim. Sağ alt köşede 15'ten geriye doğru sayım başladı zaten. Yine Battle Royale oyunlarından aşina olduğumuz
That didn't take long at all. You can actually feel your odds of success increasing.
çember olayı burada da var. Yani çember daralıyor. Ama iki şekilde. Biri tam daralma.
Crafting complete. I am ready to roll.
Yani bildiğimiz klasik PUBG'den veya Fortnite'dan, bütün Battle Royale oyunlarından aşina olduğumuz şekilde komple daralma ve bu gördüğünüz bulutlar o çemberler oluyor. Yani çok efektif, çok güzel yapmışlar. Basit bir daralma değil yani. Bayağı bir göze hitap eden bir şekilde yapmışlar. Toz fırtınası şeklinde. Bir de bunun ekstrası var. Küçük küçük tornadolar geliyor. Hortumlar yani. Küçük tornadolar geliyor. Bunlar da aynı o çemberin vurduğu hasarı vuruyor. Yani yakalanmama gibi bazen lüksünüz olmuyor. Gerçekten çok hızlı oluyorlar. Yani illa yakalanıyorsunuz. Ama gelip geçici olduğu için kurtulabiliyorsunuz. Oyunda birçok dediğim gibi iç şey var. Farklı içerikler var. Oyunda survival tarzı eklentiler de var. Misal ismimin yanında gördüğünüz bu elektrik işareti olan bir yorgunluk. Karakter çok çabuk yorulabiliyor. Çünkü çok hareketli bir karakter. Ve bu hareketleri yaparak oynamayı daha kolay hale getirebileceğiniz için bunu sınırlamışlar. Yani belli bir hareketten sonra gerçekten hiç hareket etmeyecek duruma geliyorsunuz.
This gear will be very useful.
Ekstra onun altında da buz işareti var. Yani kol. O da üşüdüğünüz, yani çemberin sarı kısmında kaldığınız zaman veya bazı yerlerinde mesela şu an olduğu gibi üşüyorsunuz.
The storm is closing in on you.
Ateşin yanına geldiğiniz zaman
Stay in the eye. You
Actually
o ısınma yeri doluyor.
are in the path of the
of success
Yani
storm's collapse.
increasing.
sayacınız doluyor. Bu arada fazla üşürseniz yine ölüyorsunuz.
Gear complete.
Yani üşümekten ölüyorsunuz. Yani yorgunluktan ölmüyorsunuz fakat üşümekten ölüyorsunuz. Yorgunluktan da hiç hareket etmiyorsunuz. Açık hedef oluyorsunuz.
Görüyorsunuz toz bulutlarını. Gerçekten çok efektif. Yani bu çember oluyor şu anda. Bizim çemberimiz. PUBG'de gaz geliyor derler. Burada storm diye geçiyor. Yani içinde gördüğünüz gibi bu arada yoruldu karakter. Yani hiç hareket etmeyecek kıvama geldi. Burada storm olarak geçiyor. Yani içinde yıldırımlar aktif bir şekilde ve büyük hasar vuruyor.
Keepers engaging.
Şöyle bir dinlenelim.
Scourge down.
Başka türlü düzelmeyecek. Oyunda size verebileceğim ekstra bir bilgi, yokuş aşağı olan kısımlarda kontrole, yani sol kontrole basarsanız sol CTRL tuşuna hızlı bir şekilde aşağı doğru kaymalar gerçekleşiyor. Kaçmak için çok işe yarıyor.
Reloading now.
Veya kapışırken çok işe yarıyor. Oyun hem şu anda ücretsiz hem de birçok içeriği içinde barındırıyor ve kaliteli gerçekten.
Connection initiated. Remain here while your keeper uploads its data. Data transfer complete.
Optimasyon sorunları var ama bunlar yakın dönemde aşılacak sorunlar. Ve bu oyun bedava. Yani Steam'de en azından indirin, kenarda dursun. 3 level olduk. Hemen bir crafting.
Crafting should not take long.
Bu arada ben database'leri toplayıp crafting yapıyoruz dedik ama çarkları toplayıp crafting yapıyoruz. Database'ler tamamen bizim aslında oyun sonunda toplayacağımız gold'lar, altınlar olarak düşünebilirsiniz. Bunlarla dediğim gibi karakter alabiliyorsunuz. İşte bu oyun içinde görüyorsunuz seviye artışları var.
I'm heading over there.
Bunları artırma, booster yani artırma satın alabiliyorsunuz.
Moving.
2x, 2 kat fazla almak için. Yine silahlarınızı upgrade yapabiliyorsunuz.
Establishing data uplink. Stay near while your keeper completes the transfer. Connection initiated. Remain here while your keeper uploads its data.
Şu anda mini bir görev yapıyoruz. Bir yandan tetikteyiz. Çünkü gerçek oyuncular da, yani online oyuncular da denk gelebilir bize şu anda. Onlar da bizim gibi şu anda database kasmak için etrafta dolanıyorlardır.
You're gonna want to follow me over here.
A team has been eliminated.
Oyunda birinci, ikinci mantık yok.
Establishing data uplink.
Hani mesela birinci oldum, ikinci oldum mantığı yok tamamen.
Stay near while your keeper completes the transfer.
Yani yine bir birincilik, ikincilik var ama o bildiğimiz gibi değil.
I've added high-value objectives to your map.
Yani birden fazla kişi birinci olabiliyor oyunda.
Don't say I never do anything for you.
Oyun sonunda bir gemi düşüyor.
Beware.
Uzay gemisi.
A storm is closing on your location.
Üçgen. Klasik yine. Yani hiç şaşmıyor bu üçgen olayı. PUBG'de de yine buna benzer bir sahne hatırlarsınız.
Keep an eye out.
Mısır eklentisi mi ne, öyle bir eklenti gelmişti.
I've detached an orbital supply capsule, sending it down your way.
Bu uçan üçgene biniyordunuz. O şekilde bir üçgen uzay gemisi iniyor. Oyun sonunda 5 dakika geri sayıyor. 5 dakika. Yani 5 dakikada o gemide kim kalırsa birinci oluyor. Tabii bu kategoriyi belirleyen şey de database sayısı oluyor. Eğer ki şöyle bir şey olursa, oraya gitmeden ölürseniz. Mesela biz şu an 3 kişiyiz ama birimiz öldü. Tam öldü sayılmıyorsunuz. Oyun size 1 dakika veriyor. 1 dakika sonra otomatik yine yanımıza, yani yakın bir yerimize ışınlanarak canlanıyorsunuz. 2 kişi öldünüz diyelim. Misal 2 kişi öldünüz diyelim. Oyunda hala bir kişi ayaktaysa, yani bizim takımımızda bir kişi ayaktaysa o iki kişi tekrardan sayıma dahil oluyor.
Can't
Yani yine bir sayıma giriyor. Yine canlanıyor. Üçümüz öldüğümüz zaman zaten oyun direkt bir bitiş safhasına geçiyor.
out of here cold.
Ve kazandığımız database'lerin hepsi gidiyor. Yani çöp oluyor. Hiçbir şey kazanamıyoruz. Ama oyun sonunda gemiye bindiğimiz zaman 3.
Let's go craft something up.
olsak, 4. olsak, 5. olsak bile eğer bindiysek o database'leri alabiliyoruz. Ki database'lerle yeni karakterler alabiliyoruz. Upgrade'ler yapabiliyoruz. Bunun için gerçekten çok önemli. Misal şu anda biz 7.yiz. 97 database'imiz var. Online oyuncularla karşılaşırsak bu mesela atıyorum birinci olan kişiler 266 database toplamış. Bunları öldürdüğümüz zaman da güzel database'ler düşüyor. Yani bir anda birinci olabiliyorsunuz. Bir anda ikinci olabiliyorsunuz. Onun için oyunda sürekli bir rekabet halindesiniz. O da işin başka güzel bir tarafı.
How about this way?
Bir yandan da odaklanarak gidiyoruz ki evet, benim dediğim olay tamamen bu.
High-value target eliminated.
Yani aşağı şekilde yaptığınız zaman daha hızlı oluyor. Biri ateş ediyor ama
Move here.
Bu arada ateş eden kişi online bir oyuncu. Yapay zeka değil.
Throwing a grenade. Don't get hit.
Şu an ölmedi tam olarak. Ama öldüreceğiz. Öldü. Oyun tam bir takım oyunu. Yani öyle kill kasma gibi bir şey olayınız yok. Hani en çok ben adam vurdum falan gibi bir olay yok. Tamamen birbirinizi koruma üzerine kurulu.
High-value target eliminated.
En çok database'i topla. Finalde de gemiye bin ve gemiyi savun. Eğer ilk sen binersen gemiyi savunabilirsin. Gemiyi hiç kimseye almayabilirsin. O da işin başka bir tatlı tarafı.
Explorers, I've marked some very high-value objectives for you.
Ama illaki binenler oluyor çünkü son anda bazıları bu işi fırsat biliyor. Kenarda bekliyorlar. Yani son bir dakikala bekliyorlar. O dakikaya kadar. Son bir dakika kalınca herkes hurra hemen bir savaş haline geçiyor. Yani gemiye üşüşüyorlar. Tabi biz bir partiyiz. Yani 3 kişiyiz. Hangisiyle başa çıkacağız? İlla ki binenler oluyor ama ne kadar bindirmezseniz, yani iyi oynarsanız o kadar zevkli oluyor.
Another scourge out.
Çünkü sıfır database alıyorlar. Yani şu ana kadar oynadığım oyunların içinde herhalde en zevkli oyunlardan birisi budur. Battle Royale olarak.
Would you look at that?
Oyunda yapay zekalar da 3'e ayrılıyor. Mesela şu an yüksek hasar vuran var bir tane.
Stun traps. Here.
Yapay zekalar şöyle 3'e ayrılıyor. Normal yapay zekalar var. Düz insan gibi veya zombi gibi. Yani düşük seviye. Ortaları var.
Team eliminated at high-value objective.
Biraz daha cüsseli oluyorlar. Bir de boss şeklinde olanlar var. Bildiğiniz yani boss şeklinde. Bölüm sonu canavarı gibi. Bayağı büyük oluyorlar. Canları da bayağı çok oluyor.
You're gonna want to follow me over here.
Tabi onlar daha çok ödül veriyor. Dolayısıyla. Oyun içinde denk gelirsek zaten göstereceğiz. Bunlar normal yapay zekalar.
High-value objective engaged.
En düşükleri yani. Karşıda gördüklerimiz de en düşük seviye.
That's a scourge down.
İnsanımsı olanlar var.
I'm reloading.
Tam bir zombi olanlar var. Dediğim gibi bunların da üçer kısmı ayrılıyor bunlarda. Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye gibi düşünün.
Toast.
Üçüncü seviye gerçekten en pis olanı. Yani boss şeklinde bayağı zorluyorlar. Bayağı zorluyorlar.
Going this way.
Oyunda mermi sıkıntısı yine çok yaşıyorsunuz. Yani şu an siz bakmayın bende biraz fazla mermi olduğuna.
Not that down.
Bu mermi gerçekten yetmiyor. Çünkü aşırı derecede zombi saldırısı alıyorsunuz.
Got it down.
Normal oyuncular da dahil olduğu zaman mermi yetmiyor gerçekten. Ne can yetiyor ne mermi yetiyor.
That's the spot. Trust me on this one.
Yine bir online oyuncu denk geldik. Hemen zaten yeteneğini kullandı. Kullandığı yetenek geri reflection, yani geri sektiriyor kurşunları.
High-value target eliminated.
Velora'nın kullandığı bir yetenek bu.
High-value objective completed. A team has connection initiated.
Bizde şu anda Angel Fist olan kişi Velora.
Remain here while your keeper uploads its data.
Yani aynı şekilde o açtığı zaman bu yeteneği, yani kurşunları geri sektirmek için reflection'ı açtığı zaman biz bundan faydalanabiliyoruz. Zaten tam bir takım oyunu. Bu yüzden gerçekten güzel.
Establishing data uplink. Stay near while your keeper completes the transfer.
Kaiser olan, yani bizdeki ikinci kişi Kaiser. Onun özel yeteneği de can dolduruyor. Yani yere bir kapsül açıyor etrafına. Can dolduruyor. Benimki herhalde en az efektife sahip olan yetenek. Sadece stun veriyor. Yani bir bomba fırlatıyorsun. Küçük bir saniye içerisinde patlıyor. Ama denk getirmek gerçekten sıkıntı.
A team has been eliminated.
Yani dar bir alanda sıkıştırman lazım rakibi. Bu yüzden çok da efektif değil. Sonlara doğru yanaşıyoruz. 7 takım kaldı oyunda. Bir takım biziz zaten. 6 takım var şu anda. Bu 6 takım da tam anlamıyla bir takım mı onu da bilmiyoruz. Çünkü kişi kaybetmiş olabilirler. Yani adamlarından biri ölmüş olabilir veya ikisi ölmüş olabilir. Bir kişi kalmış olabilir. Tabii ki belli bir dakikası var. O dakika içerisinde tekrardan dirilme var ama
The mission nears its end, but there is still time for you to win if you can deliver the most data points.
bazen kişi öldüğü zaman hemen çıkıyor oyundan. Yani buna çok denk geliyorum ben.
I'm thinking this
The evac site is now marked on your map.
Yere düşüyor, hiç reslenmeyi, yani ayağa kalkmayı beklemiyor.
That cold?
Dediğim gibi oyunda restleme sistemi var. Restlenmiyorsa bile belli bir dakika bekliyorsun. Ondan sonra otomatik dirilme var. Ama yani bir kişi öldüğü zaman direkt hemen oyundan çıkıyor. En azından bana çok denk geldi. Yapay zekalar. 5 dakika şu anda sayıyor. Dropship takes off in.
Going this way.
Gördüğünüz gemi. 5 dakika süremiz var. Yani 5 dakika buralarda dolanabiliriz. 5 dakika gidip gemimizi savunabiliriz. Yani kimse gelmesin diye.
Scourge down.
Evet, orta bir ikinci seviye bir yapay zeka görüyorsunuz. Bu birincil, o büyük olan ikincildi. Ateş ettiğim.
I'm reloading.
Bunların daha büyükleri var. Bayağı ellerinde böyle sürüyerek gidiyorlar. Baltalar falan. Angel Fist arkadaşımız şu anda üşüyor. Yani ya ısınacak ya da ölecek ya da gemiye girecek.
Crafting an item.
Bu üşümeyi gidermek için dediğim gibi ya ateş bulacaksınız dışarıda. Yani ateş bulduğunuz zaman illaki yanaşın. Ya da oyunda belli bir süre oynadıktan sonra bu kazandığınız database'lerle crafting yapıyorsunuz yine oyun dışında. Çakmak yapıyorsunuz. Bunu da üzerine alabiliyorsunuz.
Good idea.
Yani yine siz bununla ısınabiliyorsunuz.
Good idea.
O işe de yarıyor. Şu an herkes bekliyor. Çünkü anlık bir giriş yapsalar sıkıntı çıkacak. En sona kadar bekliyorlar.
How can it get that cold?
Yine 1-2 dakika kala bir saldırı olabilir. Ama genelde son dakika yapıyorlar. Belli olmaz tabii ki. Yani her an saldırı gelebilir. Oyunun gerçekten en en eğlenceli kısmı burası.
A team has been eliminated.
Yani gerçekten burada en eğleneceğiniz yer burası. Oyunu oynarken de en çok burada eğleneceksiniz. Yani burası gerçekten en zevkli yeri. Çünkü onların girmek için bir ısrarı var. Sizin dışarıda tutmak için bir ısrarınız var. Sarıyor. Yani tam bir rekabet içinde oluyorsunuz burada. Sesler alıyoruz. Bu arada geldiler galiba. Evet, muhtemel geldiler.
Throwing a grenade. Don't get hit.
2 dakika kaldı artık.
Eğer iyi oynamazsak, evet, en kötü karakter de geldi. Bu karakterin kalkan yeteneği var. Yani çok saçma olmuş.
Reloading now.
Bunu düzelteceklerini umuyorum.
Grenade!
Completion.
The longer we stay here, the more we risk.
Yani kalkanını iki katına çıkartabiliyor. Bizi zorluyor bu durumda. Bizden bir kişi kaldığı için biz şu anda öldü sayılmıyoruz. Ölsek de öldü sayılmıyoruz. Yani yine diriliyoruz. O arkadaşımız ayakta kaldığı süre boyunca.
It's not that bad, come on.
Encir yardırıyor. Güzel. Beni de kaldıracak muhtemelen.
You should start calling me mother for how often I carry you.
Biz şu an oyunu kazansak bile aslında database konusunda 5. olacağız. Ama tabii ki birinci kategoride 5. olacağız. O da güzel bir şey. Yani gemiyi ilk savunan kişi biziz.
It's not that bad, come on.
I'm reloading.
Board quickly. Shuttle leaves in 1 minute.
I just gotta report.
Bayağı bir zorluyorlar şu anda.
Time is running out.
Çünkü tek takım gelmedi. <laughs> Gelme de gelemiyorlar. Ama son saniyeler dalacaklar içeri. Yani herkes hurra dalacak içeri.
Lift off in 30 seconds.
Çünkü database'lerden ne kadar kazanırsam o kadar kârdır diyor.
Low on time. No. Add it to the list.
Koca oyunu sıfır database'de bitirmek gerçekten çok üzücü oluyor.
Team eliminated at shuttle.
Gerçekten çok üzücü oluyor. Bu yüzden son dakikaları beklemenizi tavsiye ediyorum ben de.
10 seconds.
Ama iyi oyuncuysanız, yani yeteneklidir, partiniz güzel oynuyordur.
5, 4, 3, 2, 1.
Saldırın içeri. Evet, şu anda kazandık. Successful Extraction olarak tamamladık.
You did well. I'm quite pleased.
Standing'de ikinciyiz ama dediğim gibi tamamen database konusu. Oyunu gerçekten tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ücretsiz bir oyun. Hiç oynamayacaksınız bile alın, Steam'de kenarda dursun. Ama oynayacağınızı düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel bir oyun. Bununla ilgili, bu oyunla ilgili, Scavengers'la ilgili ekstra videolar da çekmeyi düşünüyorum. Çünkü oyun çok kapsamlı. Yani şu an her şeyi anlattığımı düşünmüyorum. Oyunda bayağı anlatılacak şey var. Şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.